Arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayardan PUBG oynuyoruz. Hemen oynayalım. Kariyere bakalım, üstümüzde neler var. Gövde şu olsun. Şapka olarak şu olur, güzel. Gövde o, bu güzel. Bir de şunu takak. Bacak o güzel, ayak. Hadi iş girdik neyse. Hemen biz bir oyunumuza girelim. Pat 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 adamları öldürelim. Videomuzu çekelim. İzlensin videomuz. Hop girecek şimdi, evde denemeyiniz. Gerçek tavallar asla kurşun geçirmez. Hop şöyle oy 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 oy. Devirde kimse değil, padişah değil, padişah değil. Selamünaleyküm beyler. Evet, selamünaleyküm birlikte. Üçün önünde mikrofonum nasıl olmaz? Nasıl olmaz? Of ya. Bari bir mikrofon alsak. Atlayıp şuradan atlayalım. Atlamıyor. Bu devirde kimse sultan değil. Padişah değil. Bu devirde kimse sultan değil, padişah değil. Padişah değil. Çık. Sen hayırdır burada dans ediyorsun? Öldürürüm ben seni. Sen hayırdır, kimden izin aldın? Ha? Öldürürüm ben seni. Şimdi nereye atlasa bak. PUBG'de bir şey söyleyeceğim bak. Köşelere atlayacaksın, orada bol bol araba var. Şimdi geliyor buraya. Şuraya atlayacağım. Orada bol bol araba var. Bak şurada. Şura. Tam kafamın üstü. Tam oraya atlayacağım, orada araba var. Adamlar gelecek yoksa şuraya falan. Az adam ne güzel yer. Şurada araba var. Şurada yok. O bak bir sürü kişi iniyor. Abi benim takip ediyorlarmış hayır.
Ben şuraya alayım. Hemen iç kameramıza girelim. O araba var mı? Yok. Başka yerde var ama. Baş kardeş. Oo, bu ne lan? Çok iyi çıktı. Al şunları. Kaçık mermimizi değiştirelim hemen. 4x tak çanta oy. Mermi değişsin. 75 mermili. 2 çıktı. Değiştir. Bu ne? Al alacağım. Şunu al, şunu al. Uzatılmış mermi. Buna takma zaten çok mermisi var. Değiştiremedim ya. Bu ne mermili? 556 556 tamam. Bol bol bulmam lazım o zaman. Lazer görüş. Şuna tak. Bir tane şey vardı. Ha, şimdi şuna tak. 3x lazım değil. Şuna tak. Tamam. Şu enerji sikeceğini de alalım. Üst kata. Dur şuraya bakmadan hemen açalım şu kapımızı. Bir şey yok. Kask ikinci seviye tamam. İlk yardım kiti al. İlk yardım kiti al. Bandaj al lazım. Bu ne? M24 alsam mı acaba? Yok ya. Almayacağım. Ya da alayım lan. Şuna değiştireyim. Kaç x şu an bu? Kaç x takıl? 4x. Tamam. Alt katta bir sürü bir mermi vardı. Onları alalım. Kar 98 için. Al, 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 al. Tamam. Altta da bir sürü mermimiz oldu. Tekrardan bir çıkalım üst kata. Zıpla zıpla zıpla. Çatı katı lan bura Pochinki gibi. Bu ne? Kar 98 neyle çalışıyor? 7 şeyle. Bu daha da iyi. Çok güzel şeyler çıktı ha. Bak şuraya uy.
Hemen karşı tarafa atlayalım. İnşallah canı gitmez, inşallah canı gitmez. Yes. Hemen atla şunu. Al şunu. Al al. Şurada bir şeyler gördüm. Al al al. Neyse hemen. Bir üst katımıza da çıkalım. Şuraya bakalım. Yok, yapışkan da. Al şunu, al şunu. Başka var mı? Doldu. Yeni çanta alacağız o zaman. Bir sürü zaten mermi var. Daha almamıza gerek yok. Bir sürü mermi var zaten. Daha almamıza gerek yok. Baksana zaten bunu her taraf görüyor. Neyse koşarak araba vardı şu tarafta. Arabaya gidelim. Hatta şuralarda arabalar vardı. Onun noktası nerede? He. Bura Erangel değil mi? Yok, Erangel değil. Koşalım şuradaki arabayı alalım. Ondan sonra gidelim, baksana arabalara. Araba mı? Çökmüş araba var mı? Ben kaçım? Ben birinci numarayım, buradayım. Tamam, içerideyim ya. Ben buradan çıkmam lazım, ölürüm yoksa. Girsem olmaz. Şöyle dümdüz geçeyim. Koşalım hemen. Arkadaşlar bu arada bu ikinci bölüm. Çok güzel seven videolarda atacağım. 17 tane videom var şu an. 7 abonem var. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız, abone olanlar, abone olursanız bir de yorum atarsanız adınızı söyleyeceğim. Yazdığınızı söyleyeceğim yorum videoda. Neyse biz bir gidelim hemen şöyle. Suriye Savaşı. Evet, Suriye Savaşı'nın içinden geçiyoruz. Oğlum ne oluyor? Yer açılmış lan. Yer açılmış, bu ne? Ha, kapandı. Vallahi full devam etseydi ben ölürdüm büyük ihtimal. Arabada yok vallahi. 7/24 yürüyeceğim herhalde. Neyse. Zıpla zıpla gidelim.
Saddam Muaviye onu lan. Neyse biz bir koşak. Bir araba bulsam var ya ne güzel şeyler yapacağım. Bir çıkalım şuradan. Oy bak burada da güzel. Şuraya bir girelim, belki çanta vardır. O çanta var. Çanta dedim, çanta buldum. 3. seviye tamam al. Al al. Al. Yine doldu ya sabır. Ama bayağı bir mermimiz var şu an. Her şeyimiz var. Hadi yürüyek. Araba lazım şu an, tek sıkıntımız o işte. Araba bulsak ne güzel olacak. Bir bakalım şöyle birileri var mı? Gerçi buraya kim atlasın? Da. Belki vardır. Neyse yürüyek hadi. Kaç kişi hayatta şu an? 48. Ben ve büyük ihtimal 2-3 kişi öldürürüm ölürüm. Yürü. Takılma tamam. Şu. Takılma. Koş hadi. Yaprağa bak lan. Neyse koşalım. Aa, araba bulduk sonunda. Adam var mı bir kontrol. Araba sesi. Dur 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 lan. Top. Dur. Sen helal olsun dayı oğlum. Araba buldun ya, bak şurada da araba var. Şurada. Neyse dur. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni?
Yollar senin işte. Hadi uçur beni burada. Anam ben belalıyım. Anam. Ne direksiyon çeviriyorum bir sağ bir sol. Bas gaza, bas gaza. Şarkı çok güzel. Çayır çimen geze geze oh, oh. Çayır çimen geze geze. Sen de o süreceğin arabayı. Neyse hadi. Dur dur, stop. Stop. Ben bineceğim bu sefer ona. Ben her şeyim dolu. Ben bineyim yine. Niye yediniz oğlum? Mikrofonlarda yok bunların. Dolmuş ya. Bir şey olmadı, çantada yer yok. Büyük çanta var mı? Seviye 4 çanta var mı? Seviye 4 çanta var mı beyler? Hadi gidelim. Go go go. Go. Araba almadılar. Salaklar. Bakın şunlar karşılar. Bakın bak. Oynarsa bak. Ben sürmem, sen sür. Go go go. Ya öldüreceğim o seni. Go. Hadi lan. Go. Piç. Ananı sikeyim seni. Piç ya.